Hmm. Penaltı T V demiş ki babam hastanede çalışıyor. Hastanede kaptı. Hmm. Geçmiş olsun abicim, dikkat et sen de. Sıkıştık. Yine öldük herhalde. Yağmurdan kaçarken doluya yakalandık. Öyle bir yere girmişim ki yani. Ölmemek imkansız. Arkadaşlar bu oyundan sonra YouTube videosunu çekiyoruz. Hüseyin hoş geldin abicim. Brawl Pass çekilişine katılmayı unutma. Linkini sohbette paylaştım. Kulüp şu anda dolu. İsmini yazabilirim. İstek atarsanız boşalt.